Devam edelim. Türk İş'e bağlı Türk Metal Sendikası'nın 17. olan genel kurulunca emeğe, emekçilere, mücadeleye katkı yapan bilim insanı ve gazetecilere bazı ödüller takdim edildi. Sevgili seyirciler, ödüle layık görülen isimler arasında Milli Gazete Ankara Haber Müdürü Saadettin İnan da vardı. İnan'a çalışma hayatı ve tarım haberciliğine verdiği katkılardan dolayı da Emek Dostu ödülü verildi. Türk Metal Sendikası'ndan Milli Gazete'ye Emek Dostları ödülü.
Noktalıyoruz demiştik ama
Türk Metal Sendikası'nın 17. olağan Genel Kurulu Ankara'da gerçekleştirildi. Genel Kurula Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Vedat Bilgin, Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay, Türk Metal Sen Genel Başkanı Pevrul Kavlak, şube başkanları ile metal işçileri ve üyeleri katıldı.
kutluyoruz, teşekkür ediyoruz.
Ödül töreninin açılışında konuşan Kavlak, ödül verdiğimiz tüm dostlarımız her zaman haktan, hukuktan ve emekçilerden yana oldular dedi.
Kutluyoruz, teşekkür ediyoruz aramızda oldukları.
İlk kez 2018 yılında verilmeye başlanan Emek Dostları Ödül Töreni'nin 5.si Genel Kurul'un ardından düzenlendi. Milli Gazete Ankara Haber Müdürü Saadettin İnan'a çalışma hayatı ve tarım haberciliğine verdiği katkılardan dolayı Emek Dostu ödülü verildi.
Tabii 5. Emek Dostları
İnan Emek Dostu ödülünü Türk Metal Sendikası Genel Başkan Yardımcısı Halil Fakih Erdal'dan aldı.
Noktalıyoruz demiştik ama.